Verdiğimiz gibi maçtan hemen sonra sizlerle birlikteyiz. Canlı yayında Galatasaray P S V Eindhoven'a kendi evinde de maalesef iki birlik sonuç, sonuçla yenildi. Ve yine başlıkta da gördüğünüz gibi hepimizi hayal kırıklığına uğrattı. Yani burada iki gün önce yaptığımız yayında Galatasaray tarihine geçen bir maçtan örnek vermiştik. Neuchâtel Xamax maçından ki maçın yayıncı kuruluşu da o maçı hatırlattı maçtan önce. Ama ne o maçta e, oynayan aslan gibi yüreklerden bir esinti vardı ne de e, yedek kulübesinde işte dün de bahsettiğim gibi inanan bir teknik heyet vardı. Maalesef e, çok da yani P S V'nin iyi oynadığını söyleyemeyeceğim bir maçta. Yani bugün şunu gördük ki P S V yenilmeyecek bir takım değil. Çok da öyle P S V'nin iyi oynamadığı bir maçta Galatasaray on kişi kalan rakibine karşı ancak e, pozisyona girebildi. Birinde gol attı, bir tane de e, ciddi bir pozisyonu kaçırdı. Ancak maç içinde yine pozisyon veren, kalesinde golleri gören taraf ne yazık ki Galatasaray oldu. İki maçta on dokuz yaşındaki gencecik Maudu, Maudu, Maduk, Mud, e, Madueke e, İngiliz oyuncuyu durduramadı Galatasaray. İlk maçta üç gol atan Zahavi bu maçta en azından e, bir karşı karşıya girdiği pozisyonda kaçırdı, pek gözükmedi. E, yine aynı şekilde Götze'yi de pek görmedik. Ama adamlar geldiler, ellerini kollarını sallaya sallaya rahat rahat turu aldılar, gittiler. Yani söyleyecek çok bir şey yok ama maçta tabii ilginç şeyler var. Onlara değinmek lazım. Bir kere Galatasaray taraftarı özlemiş yani. Gördük ki Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda yüzde elli oranında bir seyirci alınmasına rağmen belki de daha az, tam hatırlamıyorum ama oldukça coşkulu, takımını destekleyen, maç öncesinde futbolculara moral veren, teknik direktörüne moral veren, maç içinde de tezahüratını hiç kesmeyen bir taraftar grubu vardı. Yani insan hiç olmazsa onlar için oynar, birazcık daha çırpınır, bir şeyler yapmaya çalışır diye düşündüm ama maalesef bu tepkiyi veremediler. Bir ara bir on beş dakika biraz daha üstün gibi gözüktük ama ondan sonra adamlar oyunu dengeledi. Zaten ilk yarıda e, istedikleri golü de e, bulunca ikinci yarıya daha da rahat çıktılar ve e, bana göre hak ettikleri bir galibiyet aldılar yine. Yani İstanbul'da bir deplasmanda nasıl oynanması gerekiyorsa beş birlik skorun ardından öyle oynadılar. Teknik direktörleri zaten maçtan önce yaptığı açıklamada da bu işi ne kadar ciddiye aldığını e, ve turu geçmeden sevinmeyeceklerini açıkça söyledi. Maçtan sonra gördüğüm görüntüler e, gerçekten güzel. E, haklı olarak e, adamlar seviniyor. Bizimkiler de e, güzelce uğurladılar. Fatih Terim soyunma odalarına kadar neredeyse götürdü, uğurladı e, çıkış tünelinden. E, maalesef gelip güzel misafirperverlik e, örneği gösteren E, ancak futbol adına sahada hiçbir şey gösteremeyen bir takım haline geldik. Beni üzen bu. Bir tepki verilemeyişi. Şimdi sosyal medya da ilginç. Mesela Muslera'ya bağlıyorlar bu, bu maçı da. Hadi ilk maçta hatalıydı falan. Yani Muslera'nın, Fatih Terim'in tepkisi üzerine mi siz tepki veriyorsunuz ee, izlerken? O sosyal medyadaki arkadaşlara sesleniyorum buradan. Yani Muslera vurdu hadi diyelim, tutamadı topu. Marcao'nun bacağına çarpan top kontrpiyede kaldı. Çıkarmasına imkan yoktu. E, ikinci yarıda da yüzde yüzlük bir golü çıkardı. Yani kaleci bu. Bir gün e, formunda olur. Ertesi gün çok enteresan bir gol yiyebilir. Ama e, Galatasaray taraftarının hele hele böyle Muslera'nın sözleşmesi feshedilsin, gönderilsin. Siz herhalde Galatasaray'ın yedek kulübesinin şu anda gencecik bir çocuk dışında bir yedek kalecisi olmadığının da farkında değilsiniz Galatasaray'ın. Yani Muslera gönderilsin diyorsunuz. Muslera e, Kupa Amerika'yı falan da herhalde hiç takip etmediniz. Muslera'nın hiç tatil yapmadan bir hafta sonra soluğu burada aldığını ve e, maçta aldığını da e, herhalde bilmiyorsunuz. Yani çok kısa bir tatil imkanı bulup dinlenemeden geldiğini, ancak yine de e, hiçbir şekilde bunu dert etmeyerek, basın toplantısına da renk vermeyerek herhalde maçlara çıktığının da farkında değilsiniz. Yani bir yorgunluk denen bir şey var. E, yorucu bir sezonun ardından üstüne bir de Kupa Amerika oynamışsın, gelmişsin ve senin kalen yedeğin gencecik bir çocuk. Yani yedek yok şu anda. Fatih e, Falcao ile birlikte falan tribünde oturuyor arkada, hatta yeni transferlerle birlikte. Okan'ı yolladınız. Siz bugün de kalkmışsınız Muslera'yı e, yollayalım diyorsunuz. Herhalde e, ligde e, böyle ilk ona falan oynayan bir takım olmak istiyorsunuz. Yani Türkiye'nin bana göre son yıllardaki en iyi e, yabancı kalecisi. Siz onu da böyle bir hatayla falan filan gönderme derdindesiniz. Ben inanamıyorum. Sırf Fatih Terim'in verdiği tepkiyle yapıyorsunuz ama bunu ben farkındayım. Çünkü böyle bir kitle oluştu. Biz burada üç sene boyunca mesela Fatih Terim'e yapılan haksızlıkları e, anlattık. Olmaması gereken şeyleri anlattık. Yeri geldi eleştirdik ama çok da övdük. Ama dünkü programdan sonra bir baktım, e, abla dediğimiz burada hani bize mesaj atan insanlar bile yazıklar olsun falan deyip e, Galatasaray'ı karıştırmakla, Galatasaray'ı bitirmekle yine aynı dön dolaş aynı şeylere döndük. Ben inanamıyorum sizin bu e, Galatasaray'ın üzerinde bazı isimleri tutmanıza, ben inanamıyorum. Çok açık söyleyeyim. Yani Galatasaray'dan kimler geldi, kimler geçti ama hata yapanlar da hep eleştirildi. En azından ben hata yapanları eleştirmeye çalışıyorum. Siz bir kendinizi sorgulayın bakalım, gerçekten bunu yapıyor musunuz? O arkadaşlara sesleniyorum veya o hanımefendiye sesleniyorum. Acaba gerçekten yanlışları görüyor musunuz? Siz bugün bu alınan sonuçtan mesela hiç rahatsızlık duymuyor musunuz? Maçtan sonraki gibi rahat mısınız mesela? Ekranda gördüğünüz insanlar kadar rahat mısınız?
Evet, centilmenlik böyle olmalıyız ama ben şu an mesela gülmek gelmiyor içimden, bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum, duygularımı ifade edebiliyor muyum ama sanmıyorum da yani pek anlaşamıyoruz bu aralar. Ee, kırk kez översiniz, kimse bir şey demez. Ne e, takdir eden olur ne bir şey olur. Bir kez eleştirdiniz mi sizden kötüsü olmaz. Bizim mesleğin cilvesi bu. Ama e, eğer Galatasaraylıysanız önce Galatasaraylı olun. Benim sadece size naçizane söyleyebileceğim bir Galatasaraylı kardeşiniz, abiniz olarak. Yoksa kişiler gelip geçer. Geldiler, gittiler, tekrar geldiler, tekrar gittiler. Galatasaray ağırlığından, büyüklüğünden hiçbir şey kaybetmedi. Yanlışa yanlış demezseniz o zaman o yanlışlar büyüyerek devam eder. Ama zamanında gerekli uyarıları ve eleştirileri yapabilirseniz belki bir şeylerin değişmesi adına bir şeyler, bir adım atmış olursunuz. Tıpkı benim geçmişte bazı adımları bu ekranlarda, canlı yayınlarda attığım gibi. Bilmiyorum hatırlayanlarınız var mı veya o kadar uzun zamandır takip edenleriniz ama o zaman iyiydi de şimdi mi kötü oldu? Şimdi bir de taraftar bugün özlemiş dedik. Ben şimdi bir tehlikeye daha dikkat çekeceğim. Tabii bugün federasyon da açıkladı. yüzde elli tribünleri açacaklar. Tabii bilmiyoruz. Vaka sayıları ilerledikçe o kararları biliyorsunuz bilim kurulu e, alıyor ve e, istediğiniz kadar federasyon karar alsın. Biz çok duyduk öyle maç oynanacak seyircili deyip ondan sonra seyircisiz oynatıp ondan sonra hiç oynatamadıkları zamanları bildiğimiz için. Şimdi son alınan karara göre yüzde elli artı aşısı olan H E S koduyla birlikte e, başvuracak Passolig'ten ve o şekilde al- alabilecekler. Aşısı olmayan, hastalık geçirmeyenlerden de son kırk sekiz saat içinde P C R testinin temiz çıkması koş-, koşulu istenecek ve yani kim mi uğraşacak onunla, işte ancak böyle çok hastalık derecesinde tutkulu Galatasaray taraftarı gidecek kırk sekiz saat önceden P C R testi yaptıracak da onun sonucunu Passolig'e işleyecek de falan filan H E S koduyla girince gözüküyor ya. Ha böyle bir durum var, haberiniz olsun bugün federasyonun aldığı kararla. Şimdi yani aşınız yoksa maça giremeyeceksiniz gibi bir durum var şu anda. Ee, bugün anlattığım tehlike ise şu. Ömer Bayram oyundan çıkarken biliyorsunuz ıslıklandı, yuha-, yuhalandı. Bir, bazıları ıslıkladı, bazıları yuhalandı. Zaman zaman oyun içinde beğenmediği hareketlere seyirci anında tepki gösterdi. Hatırlayın, bu geçmiş yıllarda Galatasaray'ın, e, Galatasaray takımının çok zorlandığı bir durumdu. Çünkü Ali Sami Yen'de, ben Ali Sami Yen diyorum her zaman, Arena stadında zaman zaman bu ıslıklamalar, zaman zaman bu protestolar takımı daha da zorladı. Ve şu anda gidişat da bu. Yani ben burada Ömer Bayram'ı falan savunmak için söylemiyorum. Taraftar tepkisinde haklı. Her zaman taraftar haklıdır bir kere. Taraftar oraya iyi futbol izlemeye gidiyor. Ama takımı olan etkisinden bahsediyorum.
Takıma olan etkisi bugün gösterdi ki Ali Sami Yen'de maç oynandığı anda, kötü oynandığı anda işler daha da zorlaşacak. İşler daha da sarpa sarabilir. Ve bu takım hazır değil. Bu takım bir hafta sonra, öyle dedi e, spiker arkadaşımız. Bir hafta sonra ben de bakmadım, hemen yayına çıktım. E, sadece takımın ismi, İskoç takımı Saint Johnstone'la bir UEFA üçüncü öneleme turu mu? Tabii üçüncü öneleme turu maçı oynayacak. Zayıf bir takım. Ama biz Östersund'a da öyle diyorduk. Şöyle piyasa değerine baktım. sekiz nokta altmış üç milyon euro. dokuz milyon euro bile değil takımın toplam değeri. En pahalı oyuncusu bir milyon iki yüz bin, dört yüz bin, elli bin, beş yüz bin, üç yüz bin, iki yüz bin euroluk oyunculardan kurulu bir takım. İskoç ekibi kapalı kutu. Şu anda nedir ne değildir bilmiyoruz. Ama biz böyle oynarsak, şunu biliyoruz ki biz bu şekilde oynarsak mahalle takımıyla da oynasanız zorlanırsınız. Biraz sistemli bir takım karşınıza çıktığınız, çıktığında bocalarsınız. Bakın hiç şakası yok bu işin. Ve bugün Galatasaray sadece P S V'ye bir maç kaybetmedi. Ben daha önce de söyledim, uyardım. Galatasaray bu sezon elde edebileceği euro gelirini kaybetti. on iki ile on beş milyon euro arasında olduğu konuşuluyor. Bilmiyorum. Bunun rakamını yöneticiler daha iyi biliyordur. Yönetim daha iyi biliyordur neyi kaybettiğini. Ama bu akşam Galatasaray en az yüz milyon T L kaybetti. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin altı yedi tane oyuncunuzun bir yıllık bütçesi demek. Bu kadar önemli yani, anlayın. Takımda oynayan altı yedi oyuncunuzun bir milyon euro, bir buçuk milyon eurodan aldığını düşünün. on iki on üç milyon euro sizin kaybetmeniz bu oyuncuların bir yıllık maaşını kaybettiniz demek. Yani sizi rahatlatacak bir parayı Şampiyonlar Ligi'ne tabii daha iki öneleme turu daha vardı ama yani Galatasaray'ın önüne gelen ilk rakibe karşı böyle kötü oynaması ve yenilmesi ve bu işi daha baştan bu şekilde e, kabullenmesi zaten maça çıkmadan tur zaten verilmişti. Ya biz biraz böyle hayal kuruyorduk. E, farklı farklı motivasyon metotlarıyla hem kendimizi hem takımımızı motive etmeye çalışıyorduk ama pek de umurlarında değilmiş. Yani bugün görüldü ki pek de öyle sahaya çıkan kadronun bu maça asıldığı falan filan söylenemez. Şimdi Fatih Terim'in tabii oyuncu değişiklikleri de enteresan. Mesela Barış Alper Yılmaz, ben mesela çocuk ilk maçı bir görmek istiyorum. Mesela ilk ciddi sınavı, yeni transfer ne olacak? kırk beş dakika sadece düşündü. Çıkarttı hemen, oyundan aldı. Babel'i koydu. Ne umut ediyor şimdi Babel'den? Şimdi öyle bir kadro kurdu ki Fatih Terim bu kez de geçen maç ayağına sürekli topu bekleyen adamlar vardı. Babel, Arda falan işte Feghouli. Bu kez de sürekli topu önüne isteyen adamlar, yani hızlı koşmak isteyen işte Jesse, Kerem, ondan sonra Barış Alper ama bu kez de top tutup onlara dağıtabilen adam yoktu. Yani hoca yine iki maçta bir türlü dengeleyemedi bu işi. Sonradan herhalde dedi ki olmayacak öyle. Gitti bu kez Barış Alper'i aldı, Babel'i koydu. Sonra işte Arda'yı aldı. Yani oysa ki iki maçın bir karışımını yapabilse şu kadro bile P S V'yi bana göre yenebilirdi. Bakın bu maçta yenebilirse ilk maçta da öyle farklı yenilmezdi. Yani anlatmak istediğim o. Siz şimdi ilk maça bakıp konuşursanız tabii ki bugün turu geçmek çok çok zor. Ama siz ilk maçta beş yemeyebilirdiniz. Oradan bir beraberlik de en azından dönebilirdiniz. Veya işte az bir farkla yenilip burada telafi edebilirdiniz. Ya şimdi Fatih Hoca hep mağdur durumda. İşte dün de anlatıyor. Şöyle bir sürü oyuncu yok, şey yok. İşte en kötü dönemde ben denk geldim. Şimdi ben de öyle düşününce dün Hamza Hamzaoğlu örneğini verdim mesela. Hani yerli hoca. Hadi onu da geçtim. Şimdi ben bugün baktım bir P S V ile biz ne zaman oynamışız? İlk iki gün önce yayında anlattım işte seksen sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz e, sezonu mesela. Burada iki sıfır yenmişiz Ali Sami Yen'de. Gitmişiz orada üç sıfır yenilmişiz. Sonra o P S V gitmiş Şampiyonlar Ligi, Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası o zamanki adıyla. Gitmiş Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmış. Bakın ama burada iki sıfır yenmişiz. Tek yenen takım da biziz. O kadroyla. Hadi biraz daha yakına gelelim dedim. Biz bu adamlarla Fatih Terim hani ben diyor iyi bir jenerasyon bıraktım ya diyor hani daha önce UEFA Kupası'ndan sonra. O jenerasyon zaten farklı bir jenerasyondu ama ilk geldiği yıl Lucescu o takımla biliyorsunuz şampiyon olamadı. Kopmalar oldu, gidenler oldu, gidip dönenler oldu. Ve Galatasaray en parasız dönemini de o Mehmet Cansun dönemi hatırlayın. Yine o dönem yaşadı. Ve P S V ile Şampiyonlar Ligi'nde karşı karşıya geldi. iki bin bir iki bin iki sezonu. Sol bek yüz bin dolarlık falan hatırlayın. Şimdi Victoria. Sağ bek Fransa'dan artık sakatlığı nedeniyle hiçbir o dönem kulüp bulamıyor. Marsilya yollamak istiyor. Sakat sakat diziyle geldi Sebastian Perez. Ortada hiç kimsenin bilmediği şey yapmadığı Florkin. Savunmada yine Emre Aşık. İşte Hasan Şaş, Sergen Yalçın artık e, yeni bir çıkış arıyor gelmiş. Böyle bir kadro. Ümit Karan, Bülent Akın, aklıma gelenleri sayıyorum. Arif hani golü at, attı orada, oradan Sergen attı golü mesela, ilk golü, ikinci golü Arif attı. Böyle bir kadro.
Şimdi Victoria ile Perez'le Florkin'le Galatasaray o dönem yine yanlış hatırlamıyorsam iyi adamları vardı. Mesela sonradan Fenerbahçe'ye gelen Kezman'ın olması lazım. Yanlış hatırlayabilirim, bilmiyorum, bakarsınız. De Jong vardı yine o zaman Hollanda'da önemli bir forvet. Ee, bu Bomer mi? Bir oyuncu daha vardı. Sol kanat, çok hızlı bir oyuncu. Bu kad- o kadroyu o biraz önce bahsettiğim ekonomik sıkıntılar nedeniyle kimsenin bilmediği veya işte e, sakatlığı nedeniyle kulüp bulamayan oyuncularla Lucescu'nun kurduğu takım burada iki sıfır yendi. Şampiyonlar Ligi'nde. Sonra gittik orada üç bir yenildik. Ama biz o gruptan çıktık. İkinci tura çıktık Şampiyonlar Ligi'nde o kadroyla. Yani demek ki P S V yenilemeyecek bir takım değil. Her dönemde şöyle aralıklarla baktığınızda öyle gözünüzde çok da büyüteceğiniz, aman aman baştan yenildik, bittik diyeceğiniz bir takım asla değil. Ya ben bunu kabul etmiyorum. Maaş bütçeleri, evet, futbolcuların değerleri, biraz önce mesela Madueke'den bahsettik. Evet, adamın değeri işte on beş on altı milyon euro gözüküyor ama bu çocuk on altı yaşında İngiltere'den, Tottenham'dan, oranın altyapısından P S V altyapısına gelmiş. dört sene önce. U on yedi, U on sekiz, U yirmi bir, on dokuz derken üç dört senede A takıma çıkmış. Ve sıfır bedelsiz gelmiş, değeri şimdi on beş on altı milyon euro. E şimdi P S V biliyoruz ki altyapısından daha çok oyuncuları yetiştirip değerlendiriyor. Ama maaş bütçesine bakıyorsunuz. Galatasaray'ın kırk kırk beş milyon euro aralığında, adamların on sekiz yirmi milyon euro aralığında. Maaş bütçesinden bahsediyorum. Hani çok övünüyoruz ya biz, maaş bütçesi şöyle az veriyoruz, şöyle veriyoruz, böyle yapıyoruz diye. Oyuncu değerinden bahsetmiyorum. Değeri, değer katan kendileri. Oyna-, oynatıyorlar, kazanıyorlar. on dokuz yaşında bir adam, güveniyorlar, oynatıyorlar, kazanıyorlar. Ondan sonra değerlendirip satıyorlar. Biz de hala yirmi bir yirmi iki yaşında oyuncular gelişecek mi, ne olacak diye bekliyoruz. Aramızdaki fark bu. İşte Luyindama mesela. Scout övüyorsunuz ya mesela, scout transferi. Kaça mal oldu bize? beş artı üçte şey yaptık. sekiz, sekiz buçuğa mal oldu. Bugün hoca saç baş yoluyor yanında. Ee, işte kaleci ısındırıyor Luyindama. İnanılmaz hatalar yapılıyor. Sakatlık geçirdi. Toparlayamadı. Ama iyi de o sakatlık geçeli artık bayağı bir zaman oldu. Üzerinden bir sezon geçti. Marka on üç on dörde satıcı, satıyoruz dediğimiz adam, o da düşüşte. Demek ki bir sıkıntı var. Yani demek ki bu takım ileriye gitmiyorsa, düşüyorsa oyuncular bireysel olarak da demek ki bir sıkıntı var, bir problem var. Bunu da çözmesi gereken Fatih Terim, ben değilim veya siz değilsiniz.
Başka ne anlatabilirim size? Yani Barış Alper'i daha fazla izlemek isterdim. Sekidika biraz daha kendine güven bulsa, ikinci yarıda seksen dokuzda son dakikalarda girdiği pozisyon mesela kendi vurmaya korkuyor. Yetenek var, gidiyor geliyor ama son vuruşta korkuyor, yapmıyor. Eskişehir'deyken bunları yapardı mesela. Burada korkuyor. Ve Diagne, hani başımızın belası dediğimiz Diagne. Biz ne dedik burada? Bu adamı bari mundar etmeyin yani. Yıllardır söylediğimiz, tamam aldınız on üç milyon euroya. Bir de böyle ilginç durumlar var. Mesela Fatih Terim istemedi de alındı gibi davrananlar var. Hayır. Fatih Terim yarım sezonu golcüsüz geçirince ben de buradan yönetimi ağır ağır eleştirince mahvettiniz Fatih Terim'i de yalnız bıraktınız, şöyle yaptınız böyle. O günler unutuldu tabii. Galatasaray yarım sezonu Eren Derdiyok'a kaldı. Son gün gittiler, alamadılar. Bir sürü işler oldu. Biz o zamanlar çatır çatır savunurken, anlatırken bir şey yoktu. Şimdi eleştirince oluyor. Mesela Diagne'yi mesela kusura bakmasın Fatih Terim bu hale getirdi. Diagne geldi. Evet, çok pahalıya alındı. Son dakikada gittiler, bayıldılar e, Kasımpaşa, e, Kasımpaşa'ya. on üç milyon euro gibi bir rakam, on milyon euro artı şampiyonluk üç milyon euro bakın bonus. Son gün aldılar. Ondan sonra Diagne geldi. Yarım sezonda on gol atıp bu takımı şampiyon yapan en önemli adamların başına gelmedi mi? Var mı itiraz eden? Evet, öyleydi. Sonra ne oldu? Ertesi sezon Fatih Terim istemedi onu. Antrenmanlar. Burada da ilk ben söyledim istemiyor, gönderecek diye. İstemedi. Yolladı. Gitti adam, süründü, geldi. altı ay sonra bir şeye gitti değil mi? Avusturya'ya gitti. Oradan olmadı geri geldi. Oradan bir daha İngiltere'ye gitti bir daha. Sürekli ya tamam çılgın, deli dolu bilmem ne ama bu adam form tuttuğu zaman gol atabilen bir adam. Özellikle Türkiye Ligi'nde bence çok rahat performans sergileyecek bir adam. Bak Premier Lig yedi geldi. Şu haliyle bile ne kamp gördü ne bir şey, daha bir hafta önce geldi. Böyle gündeme getirilince bir anda apar topar çağırdılar. Hiç öyle geç geldi bilmem ne. O zaman ceza alırdı, kadro dışı kalırdı. Bence çağır, çağrılmamıştı bence. Sonradan çağrıldı böyle gündem olunca. Çünkü satamadılar. Kulüp bulamadı. Geldi. Şimdi şu maçta da tamam süper oynadı falan diyemem bir gol attı diye. Ama enteresan bir adam. Yatarken ters ayakla gol atıyor, sol ayakla. Ya orada kimsenin aklına gelmez öyle bir vuruş. Zorluyor yani. En azından bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kırmızı kart aldırdı. Yani burada da böyle şimdi Diagne övgüsü falan filan değil mesele. Ama sen aldığın Falcao mesela sakat, işte ben de dedim ama bak o konuda da şimdi beni Twitter'da şey yaptılar mesela. Evet ben Falcao'nun alınmasını çok istedim ama dün gibi hatırlıyorum o Vole denen platformda çıktığım yayında dedim ki ben çok istiyorum Ama dedim bir şartım var. Bir, bir şerh koyuyorum dedim. Onu da araştıracak olan ben değilim. Bu adam kaç maç oynamamış? Sakatlığı ne? Var mı? Yok mu? Bunu araştıracak olan Galatasaray Teknik Heyeti ve Galatasaray Sağlık Heyeti'dir dedim. Evet ben çok istiyorum alınmasını ama araştıracaklar. Bir sorun yoksa onlar karar verip alacak. Uyardım da. Ne oldu şimdi benim tweetleri çıkartıyorlar. Diagne işte yanlış bir şey mi söyledik? Üç tane çarık adam alacağınıza. Çünkü o dönem önüne geleni yine alıyordu Galatasaray. Mitroğlu'na bilmem neye ona buna yarım sezonluk adamlara ikişer milyon euro kiralama ücretleri gidiyordu. iki iki buçuk milyon e, maaşlar ödeniyordu. Biz de dedik ki üç tane dandik adam alacağınıza bir tane Falcao almanızı tercih ederiz. Ama şerh koyduk. Sakatlığı araştırılsın dedik. Aa, abi baktık şimdi ileri görüşlü Erhan Falcao'yu sen aldırdın. Ha ben aldırdım kardeşim. Ben aldırdım. Ben gittim fotoğraf çektirdim. Ben şey yaptım. Ben uyarmadım. Sakatsa bu adam araştırılsın diye. Allah'tan o yayınlar duruyor orada da. Yani Diagne konusunda da söyleyeceklerim bunlar. Muslera'ya ayıp ediliyor. Çok açık söyleyeyim. Muslera'ya çok ayıp ediliyor. Biraz da işte Fatih Terim'in kameralar önündeki o mimikleri e, Muslera'yı bugün taraftarın önüne attı bana göre. Çünkü sosyal medya artık bugünlerde ciddi ciddi çıkmayı düşündüğüm. Çünkü gerçekten e, çok acayip bir kitle oluştu ve hiçbir şekilde ikna etmeniz veyahut da bir şeyler anlatmak veyahut da tecrübelerinizi aktarmanız mümkün değil. Her şeye karşılar. Her şey. Yani hayattaki bütün e, sıkıntıları veya dertlerini oradan çıkartıyorlar insanlara saldırarak. Ben hayatım boyunca birine sal- böyle hedef gösterip saldırıp böyle yani hak, haksız yere beni ilgilendirmeyen bir konuda asla yapmam, yapmadım da. Ha, benim mesleğimle ilgili ağrıma giden mevzularda dalmışımdır. Ama yani yine böyle birebir kimseye böyle çok şey bir uç bir örnek olmadıkça yapmam bunu. Kadın hakları için daldım birine. O geldi aklıma. Hiç kimseye dalmadım diyecektim. Birine daldım. O da bir kadına el kaldırdığı için. Onun dışında hiç, hiç kimseye ne hedef gösterip ne. Bana ne ya milleti alıntılayıp da hedef gösterip de beğenmiyorsan fikrini takip etmem olur biter. Ama bu sosyal medya linç diye linç kültürü diyeceğim. Bu kültürsüzlük böyle bir şey başladı, çok tehlikeli. Böyle çok insan kaybedilir, çok değer, değer zarar görür. Ya bunu ne Muslera'ya ne Fatih Terim'e hiç kimseye onaylamıyorum. Ne de bir başkasına. E zaten öyle gelen öyle gider. Sosyal medyayla gelen sosyal medyayla, Twitter'la gelen Twitter'la gelen gider. Bunu hep başından beri söylüyorum. Ama çok tehlikeli bir yere doğru gidiyor bu iş. Ee, maalesef insanlar o linçten korktukları için de fikirlerini rahatça artık ifade edememeye başladılar. Yani Böyle bir durum oluştu. Neyse biz konuya dönelim. Galatasaray yeni transferler bakalım, işte bugün de açıklandı. Van Hol, e, e, Patrick e, geldi bugün de. Hollandalı oyuncu. Anhot değil mi ismi? Ve işte dün Sacha Boey, ondan önceki gün Roman oyuncu. Yani üç tane oyuncu şu anda monte edilecek bu takıma. İşte Berkan Alanya Sporlu alacaklar ya yarın için veya işte bugün bilmiyorum bitti diyenler var. E, resmi bir açıklama yapıldı mı maç sırasında bilmiyorum. Takım birazcık değişecek herhalde. Öyle gözüküyor. Daha da transfer yapacağız dedi Fatih Terim. Ama hani sistem, oyun, felsefe, bu futbol böyle yürüyerek falan oynarsanız ligde de yarın öbür gün şurada on beş gün sonra lig de başlıyor. Çok farklı olmaz yani durum. Ben size çok açık söyleyeyim. Çünkü ben bir ışıltı görmüyorum. Hani bir kıvılcım olur. Onun üzerinden gidersiniz ama öyle bir şey görmüyorum şu anda. Daha çok sürekli aynı e, hikayeler anlatılıyor. Aynı sebepler ortaya konuluyor. Herkes şey olmuş. Herkes şu anda kulübün mali yapısını süper iyi biliyor, yorumlar yapıyor. Bir şey söylüyorsunuz. Bak Morutan adam çıktı on milyon eurodan aşağı inmem diyor bugün. Dün duydu senin hocanın açıklamalarını. İner mi daha? Böyle bir durum var. Haftaya bakalım ne olacak? Ama e, tabii yeni liste verilecek. Transferler oynayabilecek bu e, İskoç ekibiyle Saint Johnstone'la oynanacak olan maçta. Ama ne kadar uyum sağlayacaklar? Şimdi bu takım ne kadar? Barış Alper Yılmaz bugün çıktı çocuk. Daha önce kaç hazırlık maçı oynadı? Ne oynadı bu çocuk takımla yani bu, bu maça göre değerlendirilir mi? Daha çok erken. Ama bir kıpırtı bir şey olması lazım. Biz onu görmemiz lazım. Bugün oraya giden taraftarın bir şeyler görmesi lazım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Fazla da vaktinizi almayayım. Ee, hemen hemen her gün yayın yapmaya çalışıyorum nasıl olsa. Gece on birde, on bir buçukta bakarsınız. Ee, sık sık sizlerle bundan sonra birlikte olmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ee, destek verip bir beğeni tuşuna basarsanız benim için kafi. Abone olmayanlar da olursa e, çok memnun olurum. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.